Herhangi bir konuda yaratıcı bir fikir mi arıyorsun? Belki de aradığın yaratıcı fikir değilse de fikrin kaynağı gözünün önündedir de görmüyorsundur. Ne dersin? Sana şimdi bir alıntı yapacağım. Şöyle diyor bir söz. Yaratıcılık söz konusu olduğunda size bir iyi bir de kötü haberim var. Kötü haber şu ki yaratılabilecek her şey yaratıldı. İyi haber ise çoğundan kimsenin hala haberi yok. Tam olarak böyle diyordu okuduğum bir kitapta. Kitap Oech'in bir kitabıydı. Kitabı hatırlıyorum, okuduğum sayfayı da ama o sayfayı bir türlü bulamıyorum. Hatta bu yüzden acaba bu cümleyi ben mi uydurdum diye düşünmüyor da değilim. O kadar çok alıntıladım ki bu cümleyi, belki de aktara aktara benim cümlelerime dönüşmüş bile olabilir. Bilmiyorum ama bu kopyalama ya da aktara aktara sizin hale gelme işi bir yaratıcı düşünme tekniğidir. Onu da geçerken söylemiş olayım. Neyse, gelmek istediğim şey şu. Aslında yaratıcı fikirler için kaynaklar çoğu zaman gözünün önündedir. Ama onları görmek için önce onları nerede bulacağını, bulabileceğini bilmen, gözünün önündekileri görebilmek için gözlerini eğitmen gerekir. Yani yaratıcı fikirleri arayabileceğin kaynakların nerede olduğunu bilirsen, buralarda biraz zaman geçirerek yaratıcı fikirler için kaynakların neler olduğunu görebilir ve bu kaynaklara ulaşabilirsin. Bu videoda bir ömür yaratıcılık için yaratıcı fikirleri arayabileceğin 4 temel kaynaktan bahsedeceğim. Hazırsan hadi başlayalım ve kaynaklara doğru yol alalım. 4 kaynağı sıralamadan önce biraz Wikipedia'da zaman geçirelim ve Japonca bir kelime olan Gemba'yı ansiklopedide arayalım. Gemba ne demek? Aslında anlamı gerçek bir yer demek ve Japonca'da gerçek bir yer anlamına gelen bir terim. Mesela bir Japon dedektifi olay yerini Gemba olarak adlandırıyor. Ya da bir Japon TV muhabiri "Evet sayın seyirciler, şu anda Gemba'dan bildiriyorum" diyebilir. İş dünyasında ise Gemba böyle değerin üretildiği, yaratıldığı yeri ifade ediyor. Mesela üretimden bahsediyorsak Gemba fabrikanın zeminidir. Bir şantiyenin satış katı gibi herhangi bir site veya servis sağlayıcı, müşteriyle doğrudan etkileşime giren herhangi bir site olabilir. İsterseniz biraz daha ansiklopediyle devam edelim. Yalın üretimden bahsedelim. Yalın üretimde Gemba fikri sorunların görünür olması ve en iyi iyileştirme fikirlerinin Gemba'ya giden yoldan gelmesi. Yani olay yerinde en iyi fikirleri bulabilirsin. Örneğin yalın ilkeleri uygulayan şirketlerde popüler bir yaklaşıma göre gerçek süreci görme, işi anlama, soru sorma ve işi yapanlardan öğrenme, hatta o işi yapanlara saygı gösterme eylemini ifade eden Gemba yürüyüşleri yapılmaktadır. Yönetim ve destek personelinin israfa neden olan faaliyetleri belirlemek için Gemba bir fırsattır. Aynı zamanda iş yerlerinin zemininde yürümek ve günlük görevlerinden ayrılmaları için büyük olanak sağlamaktadır.
Buradaki amaç aslında ofiste böyle oturup ya da bir konferans salonunda toplanıp sonuçları gözden geçirmek ya da yüzeysel yorumlar yapmak yerine değer akışını ve sorunları anlamak. Yani bunları yerinde görebilmektir. Tamam, bu kadar ansiklopedi yeter. Özetle fikirleri bulmak için kaynaklara, yani Gemba'ya, yani olay yerine dönmemiz gerekir. Hazırsanız olay yerine devam edelim. Elbette gittiğimizde farklı bir bakış açısıyla her defasında biraz daha fazlasını görmek konusunda kendimizi eğiterek. Hadi şimdi yürüyüşe başlayalım ve Gemba'daki ilk kaynağımızı yazalım. İlk kaynağımız ve birincisi bağlantılar ve bağlantı kurma. Yaratıcı problem çözmek istediğin yere git ve etrafına bir bak. Oralarda bir yerde böyle ırksal, etnik, dinsel ya da farklı temellere dayalı uçurumları aşarak başkalarıyla ilişki kurmuş insanlar varsa burada yaratıcılık için bir kaynak var demektir. Bağlantıları yaratıcılık için iki şekilde kullanabilirsin. Birincisi, birbiriyle bağlı olanları görebilir ve onları doğrudan alıp kullanabilirsin. İkincisi, birbiriyle bağlı olmayan ancak bağlanabilecek iki ya da daha fazla şeyi birbirine bağlayarak daha yaratıcı olabilirsin. Bir araya gelmiş insan öyküleri. Asla bir arada olmaz denilen ürün ya da malzemelerin birleşimleri. İki ya da daha fazla konunun bir araya gelmesi. Bu konuların aralarında bir bağlantı kurulması. Mesela iki farklı kültürden insanın evlenmesi. İki ayrı şehirden öğrencinin aynı eve çıkması. Bir toplu taşıma aracında başlayan bir sohbet. Bir etkinlikte tanışan iki insan. Bütün bu bağlantılar aslında yaratıcılık için çok değerli kaynaklardır. Bunu böyle teknoloji ve inovasyon süreçleri içinde de görüyoruz. Buralarda geçerlidir. Mesela bir dönem bazı teknoloji firmaları giyilebilir teknolojiler alanında yaratıcı ve yenilikçi işler yapabilmek için giyim sektöründen C-level yöneticilik yapmış insanları işe almış ve üst düzey yönetici yapmışlardı. 2. Çelişkileri görebilme. Bir şeyin hem öyle hem de böyle olması gerekiyorsa ya da birisi bir şey isterken diğeri başka bir şey istiyorsa orada çelişen çıkarlar varsa bütün bu durumlarda yaratıcılık için fırsat var demektir. Örneğin hem iki kişilik bir yatak olsun ama az yer kaplasın istiyorsan şişirilebilir bir yatak fikrine ulaşabilirsin. Ya da hem yürümek hem de kitap okumak istiyorsan dolayısıyla sesli kitaplardan yararlanabilirsin. Ya da diyelim ki bir aile, çocuk başka bir şey istiyor, baba başka bir şey istiyor, anne bambaşka bir şey istiyorsa bunlar arasındaki çelişki aslında yaratıcılık için bir fırsattır.
İki ya da daha fazla çelişen çıkarın bulunacağı her durum çözümün muhtemelen yaratıcı olmasını sağlayacaktır. O halde yaratıcı olmak istediğin alanda ya da konuda çelişkiler neler? İnsanlar nerede çıkmazda kalıyor? Nerede tıkanıyor? Ne olunca tereddüt ediyor? Ne olunca çelişkili hissediyor? Ne olunca taraflaşmalar oluyor? Ya da ne olursa taraflar birbirine düşman oluyor? Birbiriyle zıt amaçlara sahip malzemeler hangileri? Hangi ürünün satışı diğerini olumsuz etkiliyor? Hangi mevsimde hangi ürün daha az satılıyor? Bütün bu tıkanma noktaları, çelişkili ya da çaresiz durumlar aslında yaratıcılık için değerlendirebileceğin kaynakları ifade ediyor. Ve geldik 3. Yeni olanı bulma. Düşünce alanında atılım yapan, uzun zamandır çözülmemiş bir sorunu çözen, daha önce düşünülmemiş bir yolla bir sorunun üstesinden gelen insanların hikayeleri bu kapsamdadır. Diyelim ki bir proje fikri arıyorsun ve bu konuda yaratıcı bir fikre ihtiyacın var. Bu durumda orada yeni olan, ilk defa karşılaşılan ya da orijinal olan ne var diye bakarak yaratıcı fikir bulabilirsin. Mesela çalıştığın şirkete ilk defa alınan bir buzdolabı bile yaratıcı fikir için kaynak olabilir. İnan bana olur. Yaratıcı insanların ilk defa karşılaştığı ne var? Ne yaparsak orijinal olur? Denenmemiş olanlar neler? Diyelim ki tamamen erkeklerden oluşan bir ekibe ilk defa bir kadın alınır ve olaylar gelişir. Bir çocuk hayatında ilk defa bir zürafa görür ya da bir iş yeri ilk defa yurt dışına ürün satar. Firmamız ilk defa otomotiv sektörüne bir mal satar. İlk defa bir gözlük atıyorum hızlı okumayı sağlar. İstediğin kadar çoğaltabilirsin. Yeni olan aslında her yerde ya da hayal gücümüzde. Yaratıcılık ve yenilikçilik ise yeninin olduğu yerde. Yani hayal gücümüz buna dahil. Evden çık ve çevrene bak. Yeni açılan bir iş yeri var mı? Mahallede daha önce görmediğin bir araba dikkatini çekti mi? Markette yeni bir çocuk başlamış. İşe bak, fark ettin mi bunu? Aa, eşim bu renk kıyafeti ilk defa aldı biliyor musun? Kız ilk defa böyle bir cümle kurdu. Bilmem ne markası ilk defa böyle bir model ürün çıkarmış. Yani yeniyi bulmak için yeniyi aramalısın. Çünkü orada yenilik, yaratıcılık için kaynak var demektir. Ve 4. Meydan okuma. Şimdi bir yerde aşılması gereken bir güçlük varsa bu yaratıcılık için bir meydan okumadır. O güçlüğü aşma çabası her zaman yaratıcı fikir için kapı aralar. Bu herhangi bir şey olabilir. Küs iki tane insanı barıştırmak da rekabet halindeki iki departmanın birbiriyle rekabete girmesine ön ayak olmakta. Ya da daha geniş düşün. Mesela diyelim ki İstanbul-Adana uçağını kaçıran ama yarın Adana'da o toplantıya mutlaka katılması gereken biri mesela onun meydan okuması. Ya da bu çok iddialı oldu, daha basit düşünelim. Zor bir müşteriyi ikna etmek, kimsenin giremediği bir pazara girmek, o böyle eğlencelere hiç gelmez denilen birini iş eğlencesine götürmeye çalışmak. Bu yaştan sonra doktora yapmak.
İkinci bir dili öğrenmek, haftada 2 kitap okumak, her gün 20 dakika yürüyüş yapmak, gecenin saat 3'ünde haftalık video çekmeye çalışmak. Şu anda olduğu gibi. Hayatın her yerinde meydan okumalar var ve bu meydan okumalar aslında yaratıcılık için çok değerli kaynaklar. Gördüğün gibi yaratıcılık için kaynak çok. Bir ömür yaratıcılık için yaratıcı fikirler arayabileceğin bu 4 kaynağı kullanarak daha yaratıcı olabilirsin. Yaratıcı olman için çevrende kaynak çok. Elbette sen bakmayı bilirsen. Hoşça kal.